Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sesimle video yapmaya karar verdim. Evet, hangileri olmadan yaşayamazsın başlıyor. Hangileri olmadan yaşayamazsın? Seç ve puanını topla. Puanını yorumlara yaz. Evet. Telefon bir telefonun, iki tabletin, üç bilgisayarın, dört okuma kitabın, beş yastığın, altı yatağın, yedi okulun, sekiz ka- kaynak kitabın, dokuz de- defterin, çanta, on çantan, on bir resim defterin, on iki boya kalemlerin, on üç üstlerin, on dört montun, on beş eldivenin, on altı atkın, on yedi geceliğin. Evet, abone olmayı unutmayın. YouTube Hello Roblox Prensesi. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.